Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dürdane şefimiz bize San Sebastian cheesecake yapacak. Evet Dürdane Hanım, sizi tanıyalım. Kolay gelsin.
Tanıyalım. Teşekkür ediyoruz Nurettin Ustam.
San Sebastian cheesecake için
Dürdane kendisi. Evet.
hazırlık yapıyorsun.
Evet. Kremamızı e, tarttık. Yumurtamızı kırdık. Üzerine e, labne peynirimizle şeker ve unumuzu ilave ederek de hepsini karıştıracağız.
Evet, karışım burada yapılıyor. Şimdi ortalama labne peyniri ne kadar var burada?
Yani toplamda bir dokuz yüz gram gibi bir miktar yeterli olur.
Arka...
Yani e, buna bir kilo kadar olursa çok fazla yoğun olur. O yüzden dokuz yüz gram olması yeterli olur. Evet, kitchen'ımızı hazırlıyoruz. Şöyle sıkılaştığından emin olalım.
Şimdi burada un ve şey...
Buradan kapatıyoruz. Labnemiz, şekerimiz ve unumuzla birlikte kitchen'ımızda yavaş yavaş karıştıracağız. Bu işlem bir iki buçuk üç dakika kadar e, böyle karıştırmaya devam ederek sürecek.
Evet.
Biraz ayarımızı yükselteceğiz. iki buçuk ile üç arasında yeterli olur. Bu şekilde üç dakika gibi bir sürede e, hazırlanacak inşallah. Bunun peşinden kremamızı ekleyeceğiz. Ve onun üzerine de e, yumurtalarımızı parça parça şekilde iki ya da üç katından e, karıştırarak en sonda limon kabuğumuzla birlikte bitireceğiz.
Anladım.
Şöyle biraz yükseltelim.
Şimdi bir üç dakika labne, şeker ve unumuz biraz burada çırpılacak. Ondan sonraki aşamada aşama aşama çekelim. Bu arada bugün kaç tane yapacaksın bundan?
Bugün beş tane yapacağım inşallah.
beş tane.
Satışımıza göre değişiyor tabii. Ama bugünlük beş taneyi kafamıza koyduk yani.
Yani burada zaten e, bir çember çıkıyor herhalde.
Tabii tabii. Tek, e, böyle tek kitchen'lık yapımımızda bir tane çıkıyor. Bunu biz beş seferde yapacağız.
Anladım. Zaten burayı hazırlamışsın. Bu arada orayı da çekelim. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane San Sebastian cheesecake'imiz var bugün. Biz bir tanesini gösterelim. Zaten kreması ve yumurtası burada hazırda bekliyor.
Yani böyle durumlarda gramajlar da tabii ki çok önemli. Atıyorum bir on gram kremasını fazla koyarsa San Sebastian çok aşırı akışkan olur. O yüzden hani gramajlara da çok dikkat etmek lazım. Oda ısısına çok dikkat etmek lazım. Yani aşırı sıcak bir ortamda olduğu zaman çok aşırı akışkan olabiliyor. Ki ne kadar un eklesen de bu yine toparlayamıyor. Ee, dediğim gibi oda sıcaklığına da dikkat etmek lazım. Gramajlarımıza da önem vermek lazım. Tabii sıralamamıza da önem <laughs> vermek lazım.
Sıralamada ne var? Krema var. Şey, labne peyniri var. Pardon.
Labnemiz, şekerimiz ve unumuz ilk başta atılıyor. Bu iki buçuk üç dakika arasında çırpılıyor güzelce. Ee, kitchen'ımızla en fazla üç buçuk dört, e, üç buçukla dört arası olması daha iyi olur. Hatta iki buçuk üç de olabilir. Yani o süresine bağlı. Hani bunu, e, en fazla üç diyelim biz en iyisi. üç derecesinde iki buçuk üç dakika fa-, kadar falan çırpılacak. Ondan sonra kremamızı ekleyeceğiz. Bu herhangi bir marka olabilir. Marka önemliliği, e, taşımıyoruz. Onun peşinden sekiz tane yumurta gibi bir miktar yeterli oluyor bunun için. Hani bunu, e, atıyorum üç üç iki olur veya dört dört olur.
Şimdi bizim takipçilerimizden e,
Hani iki parça şeklinde de atılabilir.
takipçilerimizden e, evde yapmak isteyenler için San Sebastian'ı tavsiye eder misin?
Tabii ki. Yani çok güzel bir cheesecake'imizdir.
Evde rahat yapabilirler mi? Veya şey, bir davul fırında olmaz değil mi? Bu kaç derecede pişiyor mesela?
Yani davul fırında, e, içi, içerisini kurutuyor. Kek gibi oluyor.
Normal
Hani bunun için, e, nasıl söyleyeyim?
ankastre fırında olabilir.
Normal ankastre fırında olabiliyor. Biraz tabii, e, bunun derecesi de önemli.
Sen, siz peki yaptınız mı bunu hiç evde?
E,
Kendiniz?
evde denemedim. Yani <laughs> yalan söyleyemeyeceğim. Hani benim ankastre fırınım yok tabii.
Evdeki hesap çarşıya uymaz gibisinden.
<laughs> Evimde ankastre fırınım olmadığı için davul fırınım var. O yüzden kurutacağını da bildiğim için hiç denemedim evde. Ama çok güzel, çok tavsiye edebileceğim bir cheesecake'tir. Şöyle yavaş yavaş kremamızı da ekleyelim.
Evet, kremasını ekledik şu anda arkadaşlar.
Kapatıyoruz.
Tekrar çırpıyorsun. Şu an kremayı verdikten sonra bir daha biraz kı-, çırpacaksın.
Tabii. Tabii tabii. Ee, ilk aşamada kremayı koyunca direkt e, iki üç derecesine getirmiyoruz. Yoksa kremamız direkt dışarıya taşabilir. İlk en kısık derecesinde bekletiyoruz biraz. Ondan sonra yavaş yavaş yükseltiyoruz. Kremamızın, yani hamurumuzun dışarıya atmasını istemeyiz. Şimdilik yeterli olur. Bakın iki buçukla dört arasında, yani üç gibi bir miktarda çevriliyor. Hani bu da onun için yeterli olacaktır.
Peki bunda aroma olarak, e, vanilya vesaire limon dışında bir şey yok herhalde.
Yok, hayır.
Anladım.
Herhangi bir vanilya, nişasta veya pudra şekeri, bunları kullanmıyoruz. Şöyle biraz kısalım da dışarıya atıyor.
Evet. Krema suyunu da eklemiştik. Epey bir çırpıldı. Şimdi herhalde yumurtasını vereceğiz.
Yani iki parça şeklinde. Şöyle ilk bir yarısını koyacağım.
Yedire yedire.
Yavaş yavaş yedire yedire, tabii.
Kıstın altını. Evet.
Yedire yedire yavaş yavaş dışarıya atmaması için hızını da azaltıyoruz.
Hızını biraz kestin.
Bir miktar böyle dönecek yumurta karışana kadar. Tekrar diğer kalan yumurtamızı da ekleyeceğiz. Ondan sonra yumurta işlemimiz bitmiş olacak. Diğer kalanı da dökelim.
Evet, kalan yumurtayı da koyuyoruz.
Tamam. Bir müddet daha böyle bir buçuk dakika kadar daha çırpılacak. Ondan sonra da limon kabuğumuzu ekleyeceğiz. Ve işlemimiz tamamlanacak.
Bunlar limon kabukları son olarak. Evet, son olarak limon kabuklarını da ilave edeceğiz. Kalıba dökeceğiz.
Şöyle yavaş yavaş. Zaten kendisi direkt kapatmadığım için çırpılıyor. Ufak ufak atıyorum. Bir dakika kadar çevrildikten sonra kalıbımızı alabiliriz.
Şimdi karışımımız hazır.
Aparatımızı buradan çıkarıyoruz.
Buraya koyalım.
Evet.
Buradan geçiyoruz kalıbımıza. Yağlanmış, e, yağlı kağıdımızla kelepçesi kırılmış şekilde.
Kalıpta yağlı kağıt var. Yapışmaması için.
Evet, herhangi bir taşmasına karşı falan çemberimize alıyoruz güzelce. Ve iki yüz dakikaya kırk beş, iki yüz dereceye kırk beş dakika yeterli olacaktır. İnşallah yemeği nasip eder.
Son olarak zaten piştikten sonra da göstereceğiz.
Tamam.
Dürdane ustam eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Şey, evet Dürdane ustam cheesecake'i pişirdin.
Evet.
Ne kadar zamanda pişti?
Cheesecake'imiz kırk beş dakika içerisinde iki yüz dereceyle, e, pişmiş bulunmakta.
Artık bundan sonraki servis.
Evet, servisimizle çok güzel, e, San Sebastian soslarımızla veya isteyene ılık sütümüzle çok güzel bir şekilde servis sunabiliriz. Herkese afiyet olsun.
Eline sağlık.